Yasavul Temur Şad.
Çolpan'ın
Koca orduların komutanısın. Ama yine de burada yalnızsın.
yazgısında yalnızlık olan insan. Ne etsin Çolpan'ım? Hangi dala tutunsun?
Sevdiğini kurgana koyanın tutunacağı tek dal, onunla yaşadığı güzel günler olur. Temur Tekin.
Doğru dersin. Ama bizim anılarımız o kadar azdı ki hiçbir şeye tutunamam. Tutkunla bizim anılarımız gelecekteydi. Dün ölüme giderken onu düşümde gördüm. Onu görünce ölüme gitmek bile güzel geldi.
Hı. O da seni sevdi. Görevini unutacak kadar çok sevdi. Öyle ki hanını bile dinlemez olmuştu. Sevmenin güzelliğini ben ilk onda fark ettim. Seni sevmesi benim de tüm oyunlarımı bozdu. Sana bir şey olmasın diye ölüme razı gelecek kadar çok sevdi seni.
Keşke hiç getirmeseydin onu Gökhan'la. Hiç tanımasaydık birbirimizi. Acun'un başka yerlerinde yaşayıp ölseydik. Ne ona bir şey olurdu, ne ben onsuz kalırdım. Hiç sevmemek, kavuşamamaktan daha iyidir.
İnsanın uçmakta bekleyenin olması acı çekmeye değer Temur.
Ben artık acı çekmiyorum Çolpan'ım. Tutkun benden gittiğinden beri bedenimi bir ceset gibi taşıyorum sadece. Ruhum yamalı, özlem taşıyor yüreğimden.
Öyle anlar geliyor ki yokluğu soluklarımı kesiyor. Sadece onu düşünerek avutuyorum kendimi. Gülüşlerine saklanıp soluklanıyorum. Onun yüzü karanlığa gömülmüş ruhumu aydınlatıyor. Onu düşlerimde görmek için her gece gök tengriye yalvarıyorum. Ama tüm bu olanlar ona olan özlemimi azaltmıyor. Aksine daha çok biliyor. Tüm bu olanlar daha çok yakıyor yüreğimi.
Saltuk gidince yüreğim kendini öğüten taşlara dönüştü. O vakit daha iyi anladım seni. Tutkunun yerini kimseyle doldurmadın. O imdi uçmakta bu yürek yangınlarını görüyordur. Onun da içi senden uzak olduğu için kavruluyordur.
Batuga, biz seninle felaket ortasında kalan iki balaydık. Ben o vakit çolak bir hanoğluna hem pusatımı hem yüreğimi vermiştim. Senin de yüreğin bendeydi. Bilirdim.
Akkız, yazgımın yarısı. Köle bir kızla çolak bir hanoğlunun destanını yazdık biz seninle. Bir yetimle bir öksüz el ele verip düş kurduk. Eksikliğimi görmeden sevdin beni.
Yazgımın yarısı. Sen asıl eksikliğin insanların yüreklerinde olduğunu gösterdin tüm acuna. Yüreği sağlam olanın, yüreği tam olanın her şeyi tamamlayabileceğini gösterdin.
Soyumun görklü begleri, boyumun kutlu hatunları, erleri. Vur deyince dağları deviren, dur deyince yürekleri durduran gökbenlerim. Gökhan'ın muştu olan oğlum Batuga'yla dağ hanlığına muştu olan kızım Akkız'ın toyu için bu hayat ağacının önüne geldik. Budunumuzun varlığı, soyumuzun dirliği, evdeş olacakların birliği için Göktengri'ye 40 gün boyunca ıduklar adarız. 40 gün boyunca sütü sağılmamış sığırlardan, yünü kırpılmamış koyunlardan ve hiç binilmemiş atlardan olacaktır. Oğlumun ve gelinimin evdeşlikleri bu hayat ağacı gibi diri, taze ve uzun ömürlü olsun.